Diyelim ve başlayalım arkadaşlar. Beşinci haftaya geldik. Artık i'rab konularını tek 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 bu sefer ele alacağız. Bugün konularımız i'rabta tesniye isimlerin i'rabını göreceğiz ve hemen çok pratik bir şekilde konuya gireceğiz. Ama ondan önce ya bunları daha fazla pratiğini nereden yapabilirim derseniz arkadaşlar Y D S Yol Kılavuzu kitabımızda konu anlatımları detaylı olarak sarf nahiv konuları var. Hazırlık öğrencileri için mutlaka almanız gereken tavsiye ettiğim bir kitap hazırlık öğrencileri için. Şimdi tesniyenin iki tane eki var. Elif nun, ye nun. Elif nun, ye nun. Tamam mı? Bunların ne zaman kullanacağımızı öğreneceğiz. Bir ismin üç hali vardır. Raf hali, nasb hali, cer hali. Tesniye bir kelime raf halinde nasıl okuyacakmışız? Elif nun. Nasb ve cer halinde daha da açalım. Yani müpteda, haber, fail, naib fail bir kelimeyi tesniye yaptığımızda nasıl okuyacağım? El muslimani kelimenin sonuna elif nun. El kalemani, el kitabani, es seyyaratani, el beytani, ahmedani, aişetani, fatimetani, el üstazani binlerce örnek verebiliriz. Mef'ul, hal, temiz, müstesna, mecrur, muzafun ileyh bir kelime. Tesniye olduğunda ye nunlu okuyacağız. Ye'nin harekesi sakin, nunun harekesi tesniyelerde kesra, ona dikkat. El muslimeyni, el kalemeyni, el kitabeyni, el talibeyni, bunun gibi yüzlerce örnek verebiliriz. Konu sadece bu kadar. Ya elif nun raf halinde ya da nasb ve cer halinde ye nun, elif nun, ye nun diyoruz arkadaşlar. Allah'a emanet.